Merhabalar arkadaşlar. Şu anda size inşallah marmelatlı, irmikli tatlı tarifini vereceğim. bir buçuk litre süte bir buçuk su bardağı şeker, bir buçuk su bardağı irmiği katarak karıştırıyoruz. Ocağın üzerinde karışım kaynayıncaya kadar karıştırıp üzerine bir yemek kaşığı kadar tereyağı, bir vanilya, bir paket katarak karıştırıyoruz.
Ben vazifemi yaptım. Kul inkar etse bile Allah şaşırıyorum
Göz göz kaynadıktan sonra borcam tepsiyi suda biraz ıslattıktan sonra Ülker Petibör bisküvileri hafif ılık bir süte batırarak ıslatarak tepsinin altına diziyoruz.
İkinci zengin vezir-i azamı
Daha sonra kaynamış olan irmik tatlımızı üzerine güzelce dökerek kapatıyoruz. Daha sonra ikinci sıra bisküvilerimizi sütte ıslatarak ikinci sıramızı diziyoruz. Onun üzerine de yine aynı şekilde tatlımızı döküp üçüncü sıramızı yapacağız.
Sahip olduklarını
Daha sonra marmelatımızı bir litreden biraz daha eksik yaptım ben. Çok kalın olmaması için. iki su bardağı şeker katarak bir yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı nişasta, bir paket vanilya. Aynı şekilde bunu da kaynatarak karıştırıyoruz. Kaynadıktan sonra üçüncü kat bisküvilerimizin üzerine eşit bir şekilde dökerek her tarafının kaplamasını sağlıyoruz. Kaşıkla yayıyoruz. Ondan sonra da biraz dışarıda ılıdıktan sonra buzdolabına alarak soğutuyoruz. Daha sonra soğuduğu zaman zaten tereyağı da olduğu için içinde kalıplaşıyor. Çok güzel bir kıvam alıyor. Bu şekilde piştikten sonra servise hazır arkadaşlar. Emin olun ben yaptım ve tadına ilk önce kendim baktım. Yani o kadar güzel bir lezzeti var ki, yoğun bir tadı var ki. Bakın, yani hem görüntüsü harika hem de lezzeti harika. Kalınlığı mükemmel olmuş. üç kat bisküvi, iki kat irmik tatlısı. Evet, sizin için tadıyorum arkadaşlar. Gerçekten de harika bir şey. Denemenizi, tatmanızı, yaptığınız tatlıları da benimle paylaşmanızı rica ediyorum. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Tabii ki isterseniz. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Afiyet olsun.